Çocuklar, nasılsınız? Herkesin sesini kapatıyorum şimdi. Soru sorduğum zaman parmak kaldırın. Parmak kaldıranlara söz hakkı vereceğim, tamam mı? Şimdiki dersimiz hayat bilgisi. Atatürk'ün hayatı. Bakalım Atatürk hakkında neler biliyorsunuz? Evet. Atatürk nerede doğdu? Bu soruya Melikşah cevap versin. Evet Melikşah. Harikasın Melikşah. Tamam, ikinci sorumuz geliyor. Atatürk ne zaman doğdu? Melikşah'tan başka cevap verecek olan yok mu? Tamam, bu soruya da Melikşah cevap versin.
Bir sekiz sekiz bir.
Aa Melikşah, kim var senin yanında? Lütfen Melikşah'ın velisi kalkar mısınız? Lütfen çıkın dersten, çocuklarla ders işleyelim. Çocuklar.
Çizgi filmlerin bilinmeyen.